Ay herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kendi yaptığım bir sürpriz paketini açacağız. Bunu açmak için çok heyecanlıyım. Burasını açıyorum. Ay yırtıldı bu. Arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü ben yani YouTube'a yeniyim. O yüzden beni kollamanız lazım. Yırttım yani harbiden. İçinden çıkardığım şeyler. Ay çok tatlılar. Birinci olarak hangisinden başlasam acaba? Gözümü yumdum. Şimdi bundan. Ay arkadaşlar bunun tatlılığına bakar mısınız? Bunu açıyorum sizle beraber. Bu yani şey takıyorsunuz ya çantanıza yani. O ya. Bu. İşte. Ay çok tatlı. Duyuyorsunuzdur sesini. Bunu kolunuza bile takabilirsiniz. Bunu salalım yerine. Şimdi arkadaşlar bunu açmak istiyorum. Buna bakın, tatlılığına bakar mısınız? Ay. Gülümse. İşte buradan bakabilirsiniz. Ay çok tatlı bu. Benim gibi. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu squishy'ni çok beğenerek yapmıştım. Bunu açacağız. Açacağız yani birlikte. Ay karpuz. İşte buradan bakabilirsiniz. Karpuzlu squishy. Çok güzel bir squishy. Yumuşacık yani. Bunu da salalım. Arkadaşlar ben bunları denemek istiyorum. Bunlar yara bantları. Kendim yaptım bunları. Gerçekten yaranızı sarabilirsiniz bunlarla. Açtım şimdi bir tanesini çıkarayım. Ben bu pembeyi denemek istiyorum. Ay pembe çıktı. İşte bunun arkasında şey var. Bunu böyle açıyorsunuz ve yaranıza yapıştırabiliyorsunuz. İşte yapıştı bu. Yine birini deneyelim. Sizin için ben bu şey deneyeceğim. Sarı olan. Çıkmıyor bu. Çıkarayım.
Bunu deneyelim sizlerle birlikte. Açıyorum şimdi burasını. İşte abone olun yani bari. Çok tatlılar. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum ve diğer videolarımı izlemek için beni ab abone ol. Ay. Bana abone olmayı unutmayın yani, like atmayı. Hoşçakalın, hepinizi öpüyorum.